Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlere çok önemli bir uyarıda bulacağım. Özellikle Marmara bölgesinde oturan takipçiler için söylüyorum. Meteoroloji uyarı, aşırı şiddet, yağmur ve fırtına olacaktı. O yüzden araçlarınızı özellikle eski binaların altına bırakmayın. Yani keşke elimizde olsa hiçbir binanın altına bırakmasak. Bir de ağaç altlarına bırakmasanız daha iyi olur. Çünkü şu anda da yağmur yağıyor. Yağmurun sesini de duyuyorsunuz. Zaten camlarda iyice ıslanmaya başladı. O yüzden ağaç altlarına da bırakmayın arkadaşlar. Çünkü bu fırtınada ağaçlardan dal kopar, aracınızın kaportasına zarar verir. Bina altlarına da bırakmamaya çalışın. Yukarıdan bir kiremit düşer, bir pimaş borusu düşer. Aracınız büyük hasarı alabilir. Sonra yani muhatap bulamazsınız. Aracınız hasarını karşılayacak kimseyi bulamazsınız. O yüzden yapacağınız ilk işlem aracınızı daha düzenli yere çekmek. Bir de şunu uyarayım arkadaşlar sizlere. Aracınızın ön sileceklerin alt kısmında, o ızgaranın altında su giderler var. Onları muhakkak temizlettirin. Yoksa aracınız içi, yağmurlar çünkü başlayacak artık, mevsimi geldi. Yağmur, kar mevsimi geldi. Yoksa aracınızın içi bir sabah kalktığınızda komple su dolar. İçinde balıklar yüzüyor olur. O yüzden bunlara çok dikkat etmenizde fayda var. Gerçekten çok önemli bilgilerde bunları tek tek yerine getirirseniz hem sizin için hem de aracınız için sağlıklı olur diye düşünüyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı akşamlar.